Ey canlar canı uğrunda can vermeyi cana minnet bilen ecdadın yanık sevdalıları! Ey kendisini ellerden, yağan karlardan, esen yellerden, havadaki turnalardan, su içtiği kurnalardan, yerdeki karıncalardan kıskandığım Allah'ın mühür gözlüleri! Ey karanlık günlerine ışık olsun diye İslam'a aşık olan, Allah'ın meleklerden kıskandığı, onlara karşı iftihar ettiği miski amber kokulu kullar! Ey elinin kınası kurumadan Mehmet'ini son defa gören 3 günlük Ayşelerin, Fatmaların nesli necibi, şehit çocukları, gazi torunları! Ey Allah'ın yumruk kadar kalbine fokur fokur kaynayan yanardağ misali, iman ve aşk koydu ümmeti merhume. Ey doğuştan asker doğan, serhadden serhade bir kuş gibi uçan, ufuklarla yarışıp çağları da bir o cephede, bir bu cephede tahtaravalliye çeviren Osmanlı'nın torunları! Ey Allah'ın davasına gözyaşlarını mürekkep, kirpiklerini kalem yapan karanlık gecelerin yıldızı! Ey Hicaz bahçesinde açılmış Yasemin göğüslü bir çiçek ve harem toprağından çıkmış düzgün boylu bir selvi olan Muhammed Mustafa'nın ümmeti! Çanakkale'de insanlığı şaşkına çeviren Seyit Onbaşıların, Yahya Çavuşların, Binbaşı Lütfilerin Sarıkamış'ta -60 derecede bir elinde dürbünle düşmanı gözlerken, öbür eliyle duadayken donan Binbaşı Mustafa Nihatların Medine'de aç, bir ilaç, mahrumiyeti ekmeğine sürüp canına katık yapan, yiyecek bir şey bulamadığından dolayı çekirgeleri yemeye mecbur kalan Fahrettin Kıcıman Paşa ve onunla birlikte mücadele edip Muhammed Mustafa'yı elini Yahudi ve Hristiyanla kaptırmayan, sahabe-i kiramdan sonra İslamiyet'e en büyük hizmeti yapan Osmanlı'nın yetim torunları. Muhterem dinleyenlerim, Çanakkale Zaferi'nin 91. yıl dönümü dolayısıyla bu seccade vatanı, İslamiyet'i bize miras bırakıp hem dünyamızı hem ahiretimizi gülşen eden Mübarek şehitlerimizi, gazilerimizi rahmetle anar, onların bu ulvi hizmetlerine mukabil bizim de bizden sonrakilere aynı hizmeti seve seve götürmeye Rabbim bizleri muvaffak eylesin. Tarih ortak değerlerimizden birisidir. Özellikle Çanakkale Zaferi yakın tarih içindeki yeri bakımından son derece anlamlıdır. Anlamlıdır çünkü Türkler bitti, bir daha dirilemeyecek şekilde yere serildiler denilen bir zamanda bu savaş kazanılmıştır. Bu yönden bu savaş ve zafer bir diriliş cehdi, aynı zamanda bir birlik ve beraberlik sembolüdür. Bu itibarla Çanakkale mücadelesini kazanan ruhu keşfetmeye ve kavramaya muhtacız. Hem de bugün ne kadar da muhtacız. Çanakkale Zaferi Avrupa'nın hasta adam damgasını vurduğu bir milletin varlık mücadelesidir. Mücadele kaybedilirse her şey bitecekti. Ama savaş kazanıldı. Bir millet emsalsiz bir ateşle imtihan oldu. Bu mazlum millet Çanakkale'de tarihle hesaplaştı. Kendi varoluş tarihini yazdı. Üstelik de çok ama çok yorgun idik. Yıl 1897. Dömeke'de Yunan'la cedelleşiyoruz. Ardından Makedonya'da varlık mücadelesi veriyoruz. Libya'da İtalya ile kapışıyoruz. Trablus Savaşı bitmeden Balkanlar alevleniyor. Oradayız. Karşımızda Sırbistan, Bulgaristan, Yunanistan, Karabağ namıyla bütün Avrupa. Savaşa giden memleket evlatları orada kalıyor. Bazılarının vücudunun 4'te 3'ü cephede kalıyor, 4'te 1'i ancak eve geliyordu. Yıl 1914, cephe bütün vatan, yine kan, yine barut, yine ateş ve yine ateşin ortasındayız. Üstelik bu hengamede içerideki siyasiler iktidardan pay kapmaya çalışırken, Sarıkamış Allahu Ekber dağlarındaki -60 derece soğuk buz cehennemi 86 bin vatan evladını yutuyor. Ve Çanakkale'ye geliyoruz. Çanakkale yaşanmadan onu gereği gibi anlamak mümkün değildir. Onu gereği gibi yaşamakta güçlü iman sahibi olmaya bağlıdır. Önce o cehennemin içinde savaşan dedenin sahip olduğu imanı ve aşkı analiz yapmak gerekir. Yani Müslümanın amentüsünü. Bütün mesele buradadır ve burasıdır. Buradaki şifrelerin çözülmesi gerekir. İmanın gücünü ortaya gereği gibi koymadan Sürekli silahı ve fizik gücü konuşmak Çanakkale ruhuna ters bir hareket olur. Bitmiş bir ordunun veya bir kanaryanın bu kadar kartal pençeli azmanlarla savaşıp galip gelmesini mantık asla kabul etmez. Etmez, etmez. Eğer bir imanın ardında ilahi aşk onu güdülerse, eğer tetiğe basan cepheleri darmadağın eden Muhammed Mustafa'nın aşkı ise, böyle bir aşk varsa bu aşkın önünde durmak resmen intihardır. Muhterem dinleyenlerim, aşk çok güçlüdür. Gücü öyle bir büyüktür ki hiçbir şey ona mukavemet edemez. Onun karşısında duramaz. Onu asla yenemez. Aşkla varamayacağınız yer, ulaşamayacağınız yol ve hedef yoktur. Aşkı yaşayanı aşkın bizzat kendisi korur. Aşkı yaşayanı aşkın bizzat kendisi korur. Aşkı yaşayanı aşkın bizzat kendisi korur. Unutma! Sakın aşkın dışında bir gerçek arama. Arama, yoktur. Çünkü onu Allah yarattı. Allah'ın kullarına en büyük ihsanı aşktır. Allah'ın kullarına en büyük ihsanı aşktır. Allah'ın kullarına en büyük ihsanı onun aşkıdır. O bir deryadır. Ona dalmayan onu bilmez. Bizim ecdadımızın mayası Allah ve Resulü aşkıyla yoğrulduğu için yüreği aşktan yoksun olan süflilerin, adilerin Çanakkale'yi anlaması mümkün değildir. Batı maddeden ve menfaatten anlar. O düşünürken kafası ve kalbiyle değil, boğazı, midesi ve affedersin belden aşağısıyla düşünür. Onun lügatında aşk-ı ilahi, irfan, gönül yoktur. Şu son 90 yıllık çarpık eğitimin enjekte ettiği, dünyamızı da ahiretimizi de darmadağınık eden eğitimin oluşturduğu kafanın Çanakkale ile ne alakası var? Kenarı kırık cetvelden doğru çizgi çıkmaz. Dede Osmanlı ne güzel demiş, incir ağacından oklava, arpa unundan baklava olmaz. Bizim ecdadımızın aşkı, aşkı ilahi olup göz açtırmayan bir dertti. Bu derde maruz kalan ondan zevk alıyordu. Bu derde düşen deva istemezdi. Acı çekerdi ama bu acıdan kurtulmayı aklından bile geçirmezdi. Uğrunda fedakarlık yapamadığı veya yapmadığı aşkı, sevgiyi yüreğinde taşımaz, onun yüzüne affedersiniz tükürürdü. Size bir örnek vereyim. Örnek vereyim de iyi düşünün. Cihanı titreten Osmanlı'ya İstanbul'da aldığı abdestle sabah namazını Tuna boylarında kıldıran bir aşkın örneği.
Şimdi hep beraber doğruca Medine'ye gidiyoruz. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yanındayız. Bizi cepheden cepheye koşturan ruhun babası Muhammed Mustafa'ya ithafen yazılmış Medine Karargah Subayı İdris Sabih Paşa'mızın beyitleriyle size seslenmek istiyorum. Her şeyimiz bitmiş fakat ona aşkımız asla bitmemiş. Onun aşkını içtikçe daha fazla susadık ve neticede paşamız her şeyin tükendiği ortamda, ilahi yardımın bir yerde geciktiği ve gelmediği esnada sanki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i teselli ediyormuşçasına diyor ki: Nedense kimseler anlamaz eyvah, o kadar saf olan dileğimizi, bir ümmi isen de ya Resulallah, ancak sen okursun yüreğimizi. Ah! Nedense kimseler anlamaz eyvah, o kadar saf olan dileğimizi, bir ümmi sen de ya Resulallah, ancak sen okursun yüreğimizi. Ne kanlar akıttık hep senin için, o ulu kitabın hakkı için aziz, gücümüz erişsin verişmesin, uğrunda her zaman dövüşeceğiz. Ah! Ne kanlar akıttık hep senin için, o ulu kitabın hakkı için aziz, gücümüz erişsin verişmesin, uğrunda her zaman dövüşeceğiz. Yapamaz Ertuğrul evladı sensiz, can verir cananı veremez Türkler. Ebedi Hadimul Harameyniniz, ölsek de ravzanı ruhumuz bekler. Ah! Yapamaz Ertuğrul evladı sensiz, can verir canını veremez Türkler. Ebedi Hadimul Harameyniniz, ölsek de ravzanı ruhumuz bekler. Ölsek de ravzanı ruhumuz bekler.
Ölsek de Ravzanı ruhumuz bekler. Dedemiz özetle diyor ki sayın dinleyenlerim, Ya Resulallah, senin her ne kadar okuma yazman yoksa, sen her ne kadar ümmiysen, bu Osmanlı Devleti, bu Türk milletinin kalbindeki duyguyu sen bilirsin ya Resulallah. Bizim hangi niyetlerle yaşadığımızı ve savaştığımızı sen biliyorsun ya Resulallah. Biz senin bize getirmiş olduğun Kur'an'ı müdafaa ve savunma noktasında ne kanlar akıttık ya Resulallah. Senin hukukunu müdafada emsalsiz fedakarlıklar ortaya koyduk. Ya Resulallah, gücümüz ister yetsin ister yetmesin. Biz senin için savaşmaya yemin ettik. Bu savaşları asla ve kat'a inkıta uğratmayacağız. Osmanlı Devleti'ni kuran Osman Gazi'nin babası Ertuğrul Gazi'nin biz torunlarıyız ya Resulallah. Canımızı veririz ama sen bizim cananımızsın, seni biz kimseye kaptırmayız ya Resulallah. Kıyamete kadar Mekke-i Mükerreme'nin ve Medine-i Münevvere'nin muhafızı ve bekçisi biz olacağız ya Resulallah. Ola ki, ola ki ölsek bile ruhumuz Medine-i Münevvere'deki senin Ravza-i Mutahharanı beklemeye devam edecektir buyuruyor. Çanakkale'nin ardında, Çanakkale'nin ardında bu ruh yatıyor, bu ruh. Çanakkale'yi lütfen başka yerlere çekmeyelim. İnsan bir kere sevdiği şeyi artık kendi benliğinin bir parçası bilmeli. Onu kendisiyle aynıleştirmeli. Kendinden ayırmamalı. Onun için dedelerimiz din eşittir aşk artı iman formülüyle, din eşittir aşk artı iman formülüyle 26 milyon 400 bin kilometre karede at oynatmıştır. At! Cenab-ı Hakk'ın buyurduğu gibi وَالْعَادِيَاتِ ضَبْحًا فَالْمُورِيَاتِ قَدْحًا فَالْمُغِيرَاتِ صُبْحًا وَالْعَادِيَاتِ ضَبْحًا dıgıdık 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 koşan atlara yemin olsun. فَالْمُورِيَاتِ قَدْحًا dıgıdık dıgıdık giderken nallarından kıvılcım çıkaran atlara yemin olsun. فَالْمُغِيرَاتِ صُبْحًا sabahın erken saatlerinde bir oraya bir oraya baskın yapan atlara yemin olsun. فَأَثَرْنَ بِهِ نَقْعًا her tarafı toz ve dumana katan atlara yemin olsun dedi Rabbim.
O ilahi kelimetullah için o cephede bu cephede ve özellikle de Çanakkale'de koşan atların ayaklarından kalkan tozların zerresine bir başım değil bin başım feda olsun. Biz bu aşkı kaybettiğimizden dolayı bugün inliyoruz. Haşerat gibi adamların çizmeleri altında eziliyoruz. Dik duramıyoruz. Sudan ayrı ve uzak kalan balık diri kalır mı? Saygıdeğer dinleyenlerim. Çanakkale'de savaşan ruhun aşkı şartlı bir aşk ve sevgi değildi. O aşk pazarlıklı bir aşk değildi. Aşk bedel ister dediler. Biz o bedeli de Çanakkale'de ve sair cephelerde seve seve ödedik. Aşk şirk de kabul etmez, ortak da kabul etmez. Ecdadın aşkında şirk de yoktu. Şirk bulaşmış bir aşk asla Çanakkale'de başarılı olamazdı. Mal aşkı, kadın veya erkek aşkı, para aşkı, rütbe aşkı, bunlar ilahi aşkın şeriki olsaydı sen Çanakkale'de dibe vururdun, dibe. Malın zekatı mal vermektir. Paranın zekatı para vermektir. Aşkın zekatı da can vermektir. Senin de deden bu zekatı da Çanakkale'de verdi. Sen bugün için ayaktasın. Sen bunun için ayaktasın. Hayattasın. Bazıları hala Osmanlı aleyhtarlığı yapıyor. Çanakkale aleyhine ileri geri konuşuyor. Kalemini kafasını midesi uğruna satmış kara vicdanlı insafsızdan başka ne beklenir ki? Bu millet İslamiyet'te ikiz kardeştir, bunu iyi bilin. Bu millet İslamiyet'te ikiz kardeştir, bunu iyi bilin. Biz ondan hiç ayrılmadık. O da bizden ayrılmadı. Ne zamana kadar? Batının kuyruğuna takılıncaya kadar. O İslam bizim anamızdır. Bizi 900 seneden beri hep o emzirdi. Ana evladına zararlı gıda, süt verir mi? İnsan böyle bir anayı savunmaz mı? İşte Çanakkale'de biz bu anayı ve onu takip eden vatan, namus gibi mukaddesleri savunduk. İslam bize vatan bıraktı, vatan! Malazgirt'ten bu yana, hatta biraz daha geriye çek, ta çağlar ötesinden bu yana bizim için, bizi savunan İslam'a medyunuz, mecburuz, muhtacız, hele hele, hele hele, ha bugünlerde. Gözümüzün siyahı, göz bebeğimiz yani. Gözün beyazına ne kadar muhtaçsa, bugün de biz İslam'a o kadar muhtacız. Ecdadın yaptığı savaşların mantığı budur.
Osmanlı'nın devlet felsefesi de bunu ortaya koymuştur. Onların devlet felsefesi de bu rampa üzerine oturtulmuştur. Çanakkale'ye giderken bunları bir bir düşünelim. Çanakkale'yi konuşurken bunları göz önüne alalım. Çanakkale böyle yaşanır böyle. Ecdat oraya, damat gelin seyretmeye, nostalji yapmaya, piknik yapmaya, karanfil kokulu leblebiyle boza içmeye gitmedi. İslam'a olan vefa borcunu ödemeye gitti. Çanakkale için paneller yapılıyor, bilmem neler yapılıyor vesaire vesaire. Neden, neden, niçin o panellerde İslam savaşın zaferinde ağırlıklı bir unsurdur temasına vurgu yapılmıyor? Bu milleti ruhu İslam'dan ayırmak mı istiyorlar? Onlar hangi ruhu ihyaya gittiyse sen de ben de o ruhu ihyaya mecburuz. Çanakkale öyle sadece birkaç düttürüyle kutlanmak durumunda değil. Onu birkaç düttürü ve mızıkayla kutlamak yeterli değildir. Sen merkeze gel, merkeze. Çanakkale'ye bir de buradan bakalım. Sen o insanları seviyorsan onların izini takip edeceksin. Onların ruhuna meftun olacaksın. Eğer onları takip etmeyeceksen, onların zaferleriyle övünmeye ne senin ne de benim asla ve asla hakkımız yoktur.